Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Basın toplantısında söyledikleriyle bir anda gündemin merkezine oturan Eyüpspor Teknik Direktörü Arda Turan, Galatasaray'a yönelik yaptığı sert açıklamayla Türk futbolunda adeta bir sarsıntı yarattı. Futbolculuk kariyerinde sarı-kırmızılı formayla büyük başarılara imza atan Arda'nın bu çıkışı, hem camialar arası gerilimi artırdı, hem de Galatasaray taraftarını şaşkına çevirdi. Turan'ın sözleri sadece bir eleştiri değil, bir meydan okuma gibiydi. Eski kulübüne yönelik artık o forma sadece isim taşıyor, ruhunu kaybetti ifadesi, Galatasaraylıların kalbine adeta bir bıçak gibi saplandı. Bu açıklama, hem sosyal medyada hem de spor medyasında büyük yankı uyandırdı. Sarı-kırmızılı camiada bu açıklamaya tepkiler gecikmedi. Taraftar grupları sosyal medya üzerinden Arda Turan'a ağır eleştiriler yöneltirken, bazı isimler ise onun söylediklerinde haklılık payı olduğunu savundu. Bu ayrışma, Galatasaray içinde bir iç hesaplaşmayı da beraberinde getirebilir. Okan Buruk'un bu açıklamalara nasıl yanıt vereceği merak konusu. Teknik heyetin ve futbolcuların bu sözlerden nasıl etkileneceği, önümüzdeki maçın atmosferini doğrudan belirleyecek gibi görünüyor. Zira böylesine duygusal bir çıkış, takımın konsantrasyonunu ya da motivasyonunu tamamen değiştirebilir. Eyüpspor'un başında başarılı bir sezon geçiren Arda Turan'ın Galatasaray hakkında böyle bir açıklama yapması, iki takım arasındaki dostluk bağlarını da zedeleyebilir. Bazı yorumcular, bu açıklamanın bilinçli olarak yapıldığını ve psikolojik savaşın bir parçası olduğunu düşünüyor. Arda'nın geçmişte Galatasaray kaptanlığını yapmış olması, olayın etkisini daha da büyütüyor. Taraftarlar, bir Galatasaray efsanesi nasıl böyle konuşabilir sorusunu sorarken, kimileri onun sözlerinin bir uyarı niteliği taşıdığını savunuyor. Bu durum, camianın içindeki kırılgan dengeleri de gün yüzüne çıkarıyor. Söz konusu açıklama, sadece sportif değil, yönetsel anlamda da etkiler yaratabilir. Yönetim, Arda Turan'ın açıklamasına resmi bir yanıt verip vermeyeceği konusunda sessizliğini korurken, bu duruşun taraftar üzerinde nasıl bir etki yaratacağı belirsizliğini koruyor. Bazı eski futbolcular ve teknik direktörler ise Arda'nın açıklamasını destekler nitelikte yorumlar yaptı. Onlara göre Galatasaray, son dönemlerde saha içinde tutarsız bir kimlik sergiliyor ve Arda'nın sözleri bu duruma ayna tutuyor.
Diğer yandan, bu çıkış Galatasaray futbolcuları için bir motivasyon kaynağı da olabilir. Arda'nın ruhunu kaybetti şeklindeki sözleri, soyunma odasında kendimizi ispatlamalıyız duygusunu tetikleyebilir. Bu da takımın sahaya çok daha agresif bir şekilde çıkmasına neden olabilir. Taraftarlar arasında başlayan sosyal medya kampanyaları, Galatasaraylı futbolculara doğrudan destek verme yönünde ilerliyor. Bu forma asla ruhsuz kalmaz etiketi, kısa sürede trend listelerinde üst sıralara tırmandı. Yaklaşan karşılaşma artık sadece 3 puanlık bir mücadele değil. Aynı zamanda itibarın, gururun ve geçmişle hesaplaşmanın sahaya taşınacağı bir savaş haline geldi. Hem Galatasaray hem de Eyüpspor için bu maçın anlamı çok daha büyük. Bu atmosferin içinde Okan Buruk'un takıma nasıl bir konuşma yapacağı ve hangi psikolojik stratejiyi izleyeceği büyük önem taşıyor. Deneyimli teknik adamın, oyuncularını bu tartışmanın içinde kaybetmeden sahaya odaklaması gerekecek. Arda Turan'ın bu açıklaması, onun teknik direktörlük kariyerinde de bir kırılma noktası olabilir. Kimi çevreler bu çıkışı fazla duygusal, kimileri ise kararlı ve cesur olarak niteliyor. Ancak bir gerçek var ki, artık gözler daha da fazla onun üzerinde olacak. Galatasaray cephesinin bu açıklamaya vereceği yanıt, sadece sportif değil, aynı zamanda duygusal bir cevap da olacaktır. Çünkü bu kulüp, geçmişine sahip çıkmayı her zaman görev bilmiştir. Arda'nın sözleri, bir uyarı mı yoksa bir kopuşun habercisi mi, bunu zaman gösterecek. Peki sizce, Arda Turan gerçekten Galatasaray'ı uyarmaya mı çalıştı yoksa bir daha geri dönülmeyecek bir çizgiyi mi aştı? Cimbom taraftarları bu sözleri unutacak mı, yoksa sahada cevabını mı verecek? Bekleyip göreceğiz. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Arda Turan'ın açıklamaları sonrası Florya'nın duvarları adeta titredi. Teknik ekipten bazı isimlerin, bu çıkışı kişisel bir saldırı olarak değerlendirdiği konuşuluyor. Özellikle kulüp içerisindeki eski jenerasyon ile yeni kuşak arasında bu sözler sonrası gizli bir çatışmanın tetiklendiği iddia ediliyor. Galatasaraylı bazı futbolcular, özel sohbetlerinde Arda'nın açıklamalarını haksız ve zamanlaması yanlış olarak nitelendirdi. Takımın tam da toparlanma sürecine girdiği bu dönemde, böyle bir çıkışın camiaya zarar verdiği yönünde ortak bir kanaat oluştuğu gözlemleniyor. Sarı kırmızılı tribünlerin önemli figürleri ise bu olaydan bir birliktelik ruhu doğabileceğini düşünüyor.
Taraftar gruplarının planladığı koreografilerde Galatasaray'ın ruhu her zaman sahadadır gibi mesajların ön planda olacağı konuşuluyor. Bu da takımın sahaya çıkarken ekstra bir motivasyonla donanmasına katkı sağlayabilir. Olayın bir diğer boyutu ise medya üzerinden yürüyen algı savaşı. Spor programları, Arda Turan'ın açıklamalarını saatlerce tartıştı ve kamuoyu bu tartışmalarla ikiye bölündü. Bu durum, sadece Galatasaray'ı değil, Türk futbol kamuoyunun tamamını ilgilendiren bir meseleye dönüştü. Bazı yorumcular, bu krizin Galatasaray'a uzun vadede fayda sağlayabileceğini düşünüyor. Eleştirilerle yüzleşmenin ve yeniden yapılanmanın zamanı geldiğini savunan bu kesim, Arda'nın sözlerini bir ayna tutma hamlesi olarak yorumluyor. Ancak her açıklamanın bir bedeli vardır. Eğer Galatasaray bu söylemlere karşılık veremezse, rakip takımların özgüveni artabilir. Özellikle Eyüpspor ile oynanacak olan karşılaşmada alınacak bir mağlubiyet, Arda'nın haklılığını pekiştiren bir tabloya dönüşebilir. Bunun tersine, Galatasaraylı futbolcuların bu sözleri yutmayız diyerek sahaya karakter koyması, tüm dengeleri değiştirebilir. Galibiyet halinde, Arda Turan'ın sözleri geri tepebilir ve onun teknik direktörlük kariyerinde bir darbe etkisi yaratabilir. Kulüp içinden sızan bilgilere göre, yönetim bu olayın büyümesini istemiyor ve konuyu büyütmeden kapatma niyetinde. Ancak kamuoyunun baskısıyla birlikte, resmi bir açıklama yapılıp yapılmayacağı da merak konusu. Eyüpspor cephesi ise sessizliğini koruyor. Arda'nın bu açıklamayı kendi inisiyatifiyle yaptığı ve kulübün bu söylemleri sahiplenmediği öne sürülüyor. Ancak sessizlik bazen onaylamak anlamına da gelebilir. Bu yüzden gözler hem Arda'da hem kulüp yönetiminde. Bu kriz, Galatasaray'ın sadece saha içi değil, saha dışı yönetimini de test eden bir dönüm noktası olabilir. Bu gibi anlarda verilen tepkiler, camiaların büyüklüğünü ve refleks gücünü belirler. Galatasaray bu meydan okumaya nasıl cevap verecek? Cevabı, sahada alınacak sonuçlar ve tribünlerin sesinde saklı olacak. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.